Gitmesini istemiyorsun değil mi?
İstemiyorum tabii. Ya üç beş fark etmez. Yani o uçağa bir kere binerse bir daha sonsuza kadar geri dönmeyecek gibi geliyor.
Haklısın. Gitmemek demek, dönmesi için hala bir umut var demek.
Ben hastaneye geçiyorum.
Tamam, ben hallederim.
Eyvallah.
Sen git.
Ee, burası da Mehmetcan için. Geldikçe burada kalır.
Vallahi harika. Manzara da çok güzel. Benim oğlan bayılacak.
Şu hale bak ya. Mis gibi çam kokuyor.
Hanımım, çaylar hazır. Ha, geleyim kızım.
Ha baba. Dün sen beni buraya çağırırken bir şey konuşacağım seninle dedin. Neydi o?
E konuşuruz, acele etme. Çay içerken.
Hadi gel.
Bu yaşıma kadar Urfa dışına çıkmadım. Burada yaşadım. Burada öleceğim dedim. Halt ettim. Öyle olmuyormuş o işler.
Kendim için almadım burayı. İkinci bir eve ihtiyacım yok. Benim siyah ihtiyacım var o. Torunuma ihtiyacım var.
Bak, babay ta Urfa'dan kalktı geldi yerleşti buraya. Sen de şimdi gideceksin, toplayacaksın bavulu, yerleşeceksin baba evine. Hep birlikte burada yaşayacak. Memocan da geldiğinde... Bir de bakmışsın günün birinde.
Oh.
Koskoca ev. Olduğu gibi hepsi seni. İstediğin gibi yerleş. Döşe. Ya bizim bir ayağımız Urfa'da. Gidip geldikçe bir oda yeter. Anayla bir yer. Ha?
Ha, olur. Olur da. Bir şartım var.
Neymiş o şart?
Anam haftada bir biye Boran ile tepsi kebabı yapacak.
Hay Alim ya. Sen iste yaparım tabii. Yaparım ya. Ay yaradana kurban. Ah, yavrum.
Hı. La bakı.
Buyur beyim.
Senin bir borcu vardı, hatırladı.
Ne borcu beyim?
Hani <laughs> dona kadar almaya gelmişti. Evimi taşımıştı, boşaltmıştı, hatırlıyorsan?
İcra emri ve haciz kararı.
Nasıl yani?
Evi boşaltmaya geldik Ali Bey.
Evi boşaltmaya mı?
Arabanın anahtarlarını alayım beyim.
Begim, elçiye zeval olmaz, kusura bakmayın. Emir kuluyum, sen de biliyen.
Hala mı o mesele?
Ha, o mesele. Şimdi yine boşaltıysan, yalnız bütün malları tek tek sırtında taşısa, ha bu eve getirirsen. Tamam mı la? Kundi.
Başım üstüne, o iş bende, merak etme sen beyim.
Hey.
Ya anne çok yedim tamam.
Ha, nereyi çok yedin Allah aşkına Mehmetcan, şu tabağın haline bak. Duruyor olduğu gibi ya. Bak sucuk bile yaptılar senin için. Hadi bir tane.
Ya anne bu, bugün sucuk bile tadı çok kötü. Anne bugün dışarıya çıksam olur mu?
Hı. Olmaz efendim.
Ya anne ne olur ya kaç gündür bak popom yeter yapıştı.
Hayır efendim. Hayır diyorsam hayır ya. Allah Allah. Hadi Mehmetcan ne olur bak. Bunların hepsi hastane yemeği. Çok sağlıklı, çok lezzetli. Hadi bir tanem lütfen.
Hayır anne.
Lütfen hatırım için.
Öf tam bir tanecik yiyeyim.
Tamam.
Ama bir tanecik.
Tamam.
Al.
Günaydın. Günaydın.
Yani
Ne haber ufaklık?
doğru ödüyoruz işte.
Ağzında bir şey varken konuşma.
Bakıyorum ayaklanmışsınız.
Çok şükür. Kudurmaya başladık hatta yani.
Ya Sinemciğim hiç zamanı değil biliyorum ama bir hastamız geldi ve senin fikrine ihtiyacımız var. Bir bakar mısın?
Olur. Ya neden olmasın? Olur değil mi? Bana bak. Buradan dışarı çıkmak yok. Burası benim çöplüğüm, anladın mı? Mağlarım. Tamam. Hadi. Buradan dışarı çıkmıyorsun bak. Anlaştık mı? Geliyorum hemen. Kıpırdama.